Erdemli TV Haber Merkezi'nden iyi haftalar sayın izleyiciler. Bugün 13 Nisan 2020 Pazartesi. Haftanın öne çıkan gelişmeleriyle sizlerleyiz. Erdemli Belediyesi 960 öğrenciye 40 öğretmenle online eğitim veriyor. Dijital medya üzerinden yapılan eğitimler sayesinde hem öğrencilerin hem de öğretmenlerin güvenliği için önlemler alındı. Erdemli Belediye Başkanı Mükerrem Tollu, çocuklarımızı şu anda yüz yüze eğitime tabi tutamadığımız için bu süreçte belediye bünyesinde istihdam ettiğimiz öğretmenlerimiz aracılığıyla bu çocuklarımıza evlerinde online hizmet veriyoruz. Şu anda sanki yüz yüze eğitime tabi tutuluyorlar gibi öğretmenlerimiz evlerinde çocuklarımızın eğitimine çok ciddi manada katkı sunuyorlar şeklinde konuştu.
O zaman 4 çarpı 9'u ekliyoruz.
Koronavirüse karşı başlatılan ilaçlama faaliyetlerini periyodik olarak sürdüren Erdemli Belediyesi dezenfeksiyon çalışmalarını özenle gerçekleştirdi. Koronavirüs salgınına karşı mücadele veren Erdemli Belediyesi, ilçenin her noktasında dezenfekte çalışmalarını özenle gerçekleştirdi. İlçenin dört bir yanında Covid-19 virüsüne karşı alınan tedbirler kapsamında çalışmalar hummalı şekilde yürütülürken ekipler vatandaşların sıklıkla gitmek zorunda olduğu eczanelerin dezenfeksiyon işlemlerinin periyodik olarak devam edeceğini belirtti. Erdemli Belediyesi, cumartesi günleri kurulan pazar yerinde dezenfektan standı kurdu ve ücretsiz maske dağıtımı yaptı. İçişleri Bakanlığı genelgesi ile maske kullanımının zorunlu hale getirilmesinin ardından Erdemli Belediyesi harekete geçti ve cumartesi pazarında vatandaşlara ücretsiz maske dağıttı. Dezenfektan kullanan, koruyucu maskelerini takan ve ateş ölçümleri yetkili ekipler tarafından yapılan vatandaşlar güvenle alışverişlerine devam etti. Erdemli Belediyesi zabıta ekipleri ayrıca alınan ek tedbirler çerçevesinde pazar yerinin çevresini koruyucu şeritlerle kapatarak tezgah sergi aralıkları düzenlemesini, pazar alanlarında hijyen ünitelerinin oluşturulmasını ve giriş çıkışların kontrollü hale getirilmesini sağladı.
Erdemli Belediyesi Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü tarafından hazırlanıp sunulan haber bülteni ile sizlerleydik. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın, evde kalın.